Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle peynirli çörek yapacağız. Malzemelerimiz bir adet yumurta, bir su bardağı ılık süt, bir adet mayamız, iki yemek kaşığı margarinimiz, bir yemek kaşığı şekerimiz ve bir tatlı kaşığı tuzumuz. Yaklaşık beş su bardağı unumuz var. Evet, şimdi yumurtamızı ekledik. Mayamızı ekliyoruz. Yağımızı ekliyoruz. Şekerimizi ekliyoruz. Sütümüzü ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Tuzumuzu ekliyoruz. Unumuzu ekledik, şimdi karıştırıyoruz kontrollü bir şekilde. Kalan unumuzu da ekledik. Evet, şimdi masada devam ediyoruz yoğurmamıza. Evet, şimdi tepsimizi aldık. Elimizle açıyoruz. Evet, hazır gördüğünüz gibi. Yaklaşık bir saat mayalanmasını bekleyeceğiz. Sonra fırınımıza vereceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mayalandı. Gayet güzel kabarmış. Şimdi şeklimizi vereceğiz. Aparatımızla.
Yumurta sarımızı sürüyoruz. Üzerine susamımızı döküyoruz. Evet arkadaşlar, peynirli çöreğimiz hazır. Gördüğünüz gibi pamuk gibi oldu. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.